Türkiye'deki nüfus artışına baktığımızda aslında gittikçe yavaşlayan bir nüfus artışımız var. Bugün e, binde on beş seviyelerinde bir nüfus artışımız var ama dünyaya baktığımızda bir, dünya her yıl yüzde bir nokta bir oranında e, daha fazla nüfusa sahip oluyor. bin dokuz yüz doksan sekizden bu zamana kadar bir milyar artmış durumda dünya nüfusu. Burada önemli olan nokta orta sınıf. Yani yükselen bir orta sınıf var dünyada. Özellikle Hindistan ve Çin'de inanılmaz derecede insanlar yavaş yavaş zenginleşiyorlar ve orta sınıfa dahil oluyorlar. Orta sınıfa dahil olan insanlar çok ciddi anlamda tüketim alışkanlıklarını Batı ülkelerine e, kıyasla e, kabul ettiğimizde aynı seviyeye kadar getirmiş oluyorlar. Yani Amerika'daki üç yüz elli milyon Amerikalı gibi bir Çin'de üç yüz elli milyon bir Amerikalı düşündüğünüzde ya da Hindistan'da bu kadar bir Amerikalı düşündüğünüzde bu dünyanın kaynakları bu kadar tüketimi karşılayabilir mi? En büyük soru burada.
Şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Aslında hane halkları çok büyük değil. Yani bazı kişilerin tahmin ettiği kadar e, kalabalık aileler yok. Ama yine de İstanbul ortalamasından daha büyük. Hani Sultanbeyli'nin sayılarını verebilirim. O en uç örnek olarak. E, yüzde yirmi biri hanelerin e, beş kişiden oluşuyor. Kabaca anne baba üç çocuk diyelim buna. Yine yüzde on dördü dört kişiden. E, on kişi ya da üzerindeki hane halkına baktığımızda da yüzde beş buluyoruz. Ee, burada şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bir e, hane halkı ortalaması İstanbul ortalamasından büyük. E, Sultanbeyli'de beş civarında. E, Beşiktaş'a baktığımızda üçün altında. Ancak şöyle bir sorun var. Yine de e, şeyi düşündüğümüz zaman hani Türkiye hızla kentleşen bir e, topluma sahip. E, yaşlılar genel olarak tabii ki kır kökenli, gençler kent kökenli. Kentte sosyalleşmiş gençlerden bahsedebiliyoruz. Ve özellikle de üç, dört, beş çocuklu ailelerde e, hem sosyalleşme farkından hem gelir e, durumundan e, çocukların yetiştirilmesinde ailenin katkısı oldukça düşüyor. Olayı incelediğimizde kent yoksullarının yaşadığı bölgelerde eğitimin çok daha kaliteli olması gerekiyor.